Arkadaşlar bugün e, Supercell Story'den nasıl on elmas aldığınızı göstereceğim. Brawl Stars mağazasına tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Önce Supercell'e giriş yapıyorsun ama değil mi?
Evet, önce Supercell'e
Supercell'e, Supercell I D'ine giriş yapıyorsun.
Evet, tamam.
Sonra mağazaya özel diyor. Bak şurada bak görevler var. Bu görevlere tıklıyorsun aşağıda.
Tıkladık.
Evet bak açıldı. Şimdi ne diyor bak burada on elmas.
Aldık.
Evet on elmasın alındı. Şimdi görev yaptıkça bak buradaki bütün hepsini gün gün alacaksın. Bak bak mesela şimdi görevler şurada bak.
Ne görev yapacağız?
Burada yazıyor. Üstte görevler yazıyor. Bu görevler bak mesela yirmi beş savaş kazanırsan kırk puan veriyor sana. Brawl Stars'da on beş gün oturum açarsan on beş puan veriyor. Bu puanların karşılığında da evet buradan kırk beş puan aldın zaten sen.
Brawl Pass'i tamamlayın.
Brawl Pass Plus'ını aldığın için buradan kırk beş puanın var. Şimdi bunları da yaptığın zaman şey, e, puanları alacaksın. Bu puanlarla da işte buradan bak.
Aa, yüz altın.
Ha, bak yüz altın gelmiş. O puanını da almışsın. Evet yüz altını da aldın. Bak ne oluyor şimdi? iki. yüz puan daha topladığın zaman yüz altın daha alacaksın. iki yüz elli puan topladığın zaman yirmi beş kredi. beş yüz puan topladığın zaman Star hediye paketi, şey hediyesi. Sonra işte mücevher, bin X, bin D P kazanıyorsun. Böyle gün gün puanları topladıkça, oyunlarda oynadıkça, puanları topladıkça buradan hediyeler kazanıyorsun.
Mesela on bin puan. Böyle on iki bin beş yüz puanla efsanevi star hediyesi veriyor arkadaşlar. Mesela az dur, en sonuncusu var mı bunun?
Var.
Varmış.
Hiper şarj hediyesiyim.
yirmi beş bin puan topladım hiper şarj hediyesi. İlk önce bir şeyimizi alalım.
Gir şimdi Brawl Stars'a. Hı hı.
Alıyoruz hemen. Geldi. yüz altınımız da geldi. on elmas yüz altınımız. Tamam, verdi.
Yani iki yüz otuz şeyin oldu.
Şimdi görevlerde ne diyordu?
Görevlerde o puan toplayacağız. Ha, o şimdi kaç taneydi? kırk şey mi yapacaktın? kırk görev mi yapacaktın orada?
Hayır. Ben şimdi yirmi beş yirmi beş savaş kazanıyordu.
Ha, yirmi beş savaş kazanacak.
on yedisini kazanmışız biz zaten.
Ha, öyle miydi?
Evet.
Göremedim ben orayı.
on yedisini kazanmışız. O zaman knockout'u da bir kazanmayı deneyelim arkadaşlar.
Bak bu kadar kolaylıkla on şey elmas aldım. iki yüz otuz sekiz elmasın oldu.
Evet. Evet. iki yüz otuz sekiz elmasım oldu.
Sen iki yüz yirmi sekiz miydi senin elmasın?
iki yüz yirmi sekiz evet.
Ha. Ben iki yüz otuz sekizdi sanıyorum.
Buradan topladım ya şey.
Hmm. He, en son yüz altmış sekiz miydi senin elmasın? Evet olmuştu.
yüz doksan sekizdi.
yüz doksan sekiz değil mi?
Ne yapacaktım ben?
Oyun oynayacaktın.
Doğru.
Knockout mu oynuyorsun?
Knockout oyun.
Kazanabilecek misin? Kazanman gerekiyor ama. <laughs> Hadi kazan bakalım.
Kazanırım. Duvarlardan vurarak.
Evet arkadaşlar, siz de böyle görev yapın, puan kazanın. Bir de Supercell I D'ye girin.
Arkadaşlar Supercell Story'den e, ilk önce neyimizi yazmamız gerekiyordu?
I D ile giriş yapacaksınız Supercell Store'a internetten. İnternet web sitesinden.
Web sitesi. Evet arkadaşlar.
Hani sizin kullanıcı adınızla gireceksiniz oraya.
Ben neyse bu olmazsa başka karakterle geleyim. Ya Lily nereden geliyor?
Ama sen yanlış oynadın.
Lily gelmese öldürecek.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada hangi karakteri geliştireyim yazmayı unutmayın yani yorumlara. Maisie.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Lily seçmiş değil mi adam? Ben de Lily seçeceğim.
Onu sen seçmesine neye bakıyorsun ama sen kendi istediğini seç. Sen ne yapacaksın şimdi elmaslarınla? Ne yapmayı düşünüyorsun? Oyunları kazandıkça şeylerini de al. Ee, ne geliyordu oradan sana? Crow mu geliyordu? Az kaldı Crow almana da.
Lily'nin iki mermisi var arkadaşlar artık. Tam Shelly ultisini harcadı. Öldürdük.
<laughs>
Ben öldürmedim. Ama bu yakından vurduğu için öldürdüm. Öldürdüm.
Sen de mi öldün?
Ölmedim ben.
Hı.
Kazandık. on sekizinci kazanmamız oldu arkadaşlar. Gizemli.
Aa, gizemli çıktı. Aa.
iki yüz kredi.
İyi iyi bak kredin de geldi.
Çok iyi.
Hı.
iki yüz kredi bayağı iyi. iki bin on beş oldu.
Hı.
Şimdi Brawl Pass'i tamamlasak Arkadaşlar yani bin krediyi toplasak
Zaten buradan bin gelecek. iki bin kaçtı? iki bin on, üç bin on beş.
iki bin on beş,
Ya az kaldı oğlum, az kaldı bak. Oradan birkaç tane daha yaptığın zaman iki yüz, dört yüz.
iki bin, iki bin yüz on beş,
Kaç? Ben sana bir şey diyeyim mi? Neredesin şu anda?
on dokuz,
Kaç? iki bin yüz on beş mi?
iki bin yüz on beş, iki bin iki yüz on beş, e,
üç bin yüz on beş, üç, şey, üç bin iki yüz on beş, üç bin üç yüz on beş, üç bin dört yüz on beş, üç bin dört yüz diyelim biz ona.
beş, üç bin dört yüz on beş, üç bin altı yüz, üç bin sekiz, üç bin yedi yüz, üç bin sekiz yüz, üç bin dokuz yüz,
üç bin altı yüz. Yok, üç. Hayır hayır, burayı çift saydık ya. üç bin, üç bin dört yüz, üç bin altı yüz olacak burası. İki tane mi var burada?
üç bin altı yüz, ha,
Ha, üç bin altı yüz. Ha, üç bin sekiz yüz işte.
üç bin yedi yüz, üç bin sekiz yüz.
Burada otuz altıncı seviyede alıyorsun işte. otuz altıncı seviyede Crow'u alıyorsun.
Daha kredi var ama yani.
Var biliyorum, evet var da üç, o otuz altıncı seviyeye geldiğin zaman alacaksın Crow'u.
Yani e, evet alırım. Ama e, bir elmasa gerekiyorsa bile alırım.
E tabi öyle biraz daha yaklaştığın zaman elmasınla, elmaslarınla da alabilirsin ama. Az elmasın kaldığı zaman.
Arkadaşlar bugün de bu kadardı. Bay bay.